Merhaba arkadaşlar. Borsa düşüşün derinliği iyice arttı. Buraların dip olmasını bekliyorduk. O değişti mi? Keşke yukarıda satsa mıydık gibi soruların hepsini cevaplandıracağım. Ama öncesinde bilmeniz gereken bir şey var ki zengin olma, borsadan zengin olma yolculuğuyla ilgili mental anlamda, hatta biraz da teknik anlamda en önemli basamaklardan birini bugün birlikte açacağız. Lütfen videonun tamamını dikkatli bir şekilde dinleyin. Birinci olarak hemen kenara koymamız gereken bir konu var ki bu ilk defa olmuyor. Çok defa oldu bu gibi düşüşler. Çok defa bu benzeri ekstrem hareketler oldu. Ve en önemli yanılgılardan biri bu olduğunda sanki ilk defa durum bu kadar ehemmiyetli, ilk defa bu kadar çıkmaz sokak, ilk defa ülke bu kadar yönetilemiyor, ilk defa savaş riski bu kadar fazla, ilk defa işte pandemi bittik battık çözülemez gibi böyle nefesin bittiği bir yermiş hissi verir. Tamam ya, bu hep o hissi verir. İnan bana bak, bundan 10 yıl sonra da bitti artık ülkenin son noktasındaki gibi durumdaki bir düşüş olmuş gibi olacak. Ya çünkü geçmiş 20 yılda da böyle oldu. Ben son 10 yılına tam yatırımcı olarak hakimim. Hep öyle oldu. Bu net. Tamam, bunu kenara koy. En az bunda şüphe duy. Tamam mı? Şimdi sen iyi bir yatırımcı olmak istiyorsun ya. Bu gibi durumların hepsini yönetebilmen gerekiyor. Gürbüz, bu yönetebilmek ne demek? Duyuyorum. Anlatacağım. Şimdi bir kere arkadaşlar düşüş ne zaman başladı? Ağustos'un 1'inde başladı. Yani Temmuz'un son haftası gibi başladı böyle tepeden biraz inmeye. Ağustos'un 1 ile birlikte güçlü bir şekilde düşüş başladı ve işte 2 aydır %24'e yakın bir düşüş gerçekleşti. Ben 1 Ağustos'ta aboneler ve YouTube katıl üyeleriyle bir strateji geliştirdim Türk borsası için. Düşüşün başladığı gün başladık arkadaşlar, dikkat edin. Ve bugün o strateji şu anda artıda. Şimdi bunu niye söylüyorum? Burada bir normalde bazen söylerken azıcık egomu da besler aslında bu. Bak bu kez sıfır ego. Sadece bunu söyleme sebebim benimle kal. Yani bu süreci benimle kalırken de daha ciddiye al. Tamam mı? Benimle kal, benimle kal gibi para kalmadı sesini de duydum şu anda geldi. Parayı çözeriz, para kolay. Ama düşüşün başladığı gün, yani bu herkesin abarttığı düşüşün başladığı gün geliştirdiğim stratejinin artıda olması benim bu gibi dönemlerde yaptığım çıkarımların anlamının senin için daha geçerli olması gerekiyor. O yüzden söylüyorum. Ben geçen sene Aralık'ta yaptığım stratejinin de birinci yılda olduğunda çıkıp burada 15 Aralık'ta konuşacağım. 2 ay önce düşüşün başladığı günkü artıda ABD ve gümüş tarafını saymıyorum bile.
Benimle kal. Tamam mı? Şimdi benimle kal, benimle kal ne demek? Şimdi ben benimle kal derken demek istediğim şu. Ben bu benzer düşüşleri çok defa yaşadım. Bu dönem bunlarda çok defa hatalarım da oldu. Bunlardan yaptığım çıkarımla istikrarlı kazanabilen bir hale geldim. Hatta robot yaptım ve şimdi çıktım, bunu sizlerle paylaşıyorum. Ve ben böyle dönemlerden aldığım dersi size de anlatacağım. Şimdi ben bunun gibi dönemleri çok defa yaşadım. İyi bir yatırımcı olduğum dönemlerde de yaşadım. Ve o dönemlerden en sonuncusu şöyle oldu. En sonuncusu değil, daha önceleri. Düşüş oldu. Ben kendime bir arz talep bölgesi çizdim. Buranın daha fazla altına düşemez dedim. Ki zaten fazladan düşmüştü. Hikayesel olarak da daha fazla düşmeyeceğini düşünüyordum. Ve sonra oranın altına düştü. Dedim ki yani Gürbüz, benim öngörülerim burasıydı. Daha da düştü. Yani bir müdahale etmemiz gerekmiyor mu? Evet, gerekiyor. Sonra gittim, dedim ki bak evet, sınırlarım aşıldığına göre bir şeyler yapmam gerekiyor. Bazı müdahalelerde bulundum. Ve ben müdahale bulunmamla birlikte tabii ki ekstrem hareketler beni o müdahaleye etti ve benim çok net çizgim olan yerlerin altında olduğu için ve benim müdahalemle birlikte ekstrem yükseliş geldi ve bana ciddi bir zarar verdi. Sonra tabii ki kendimi suçlamadım. Çünkü kendimce çizdiğim planların dışına çıkmıştı ve ekstrem hareketler oldu. Sonra dedim ki Gürbüz, bundan nasıl kurtulabiliriz? Sonra dedim ki bu dip bölgesi birçok kişice dipti. Ve dip bölgelere ekstrem manipülatif olması çok normal. Çünkü hiçbir zaman bir dip, gel ben dipim, bana katıl, birlikte bu dipten birlikte çıkalım şeklinde olmaz. Peki o zaman buna nasıl bir çözüm üretebiliriz? Çünkü bazen belki de gerçekten müdahale etmem de gerekiyor olabilir. Yani <laughs> tamamen sonsuz boşluğa bırakacak bir durumda değiliz. Dedim ki o zaman böyle bir durum olduğunda ben bu manipülasyonlardan kendimi kurtarabilmek için o ay uzaklaşayım, değil mi? Yani o ayı kapatayım. Bu sayede o manipülasyonlardan kurtulurum. Ya şunu da biliyordum o zaman. Siz şu an onu bilmiyor olabilirsiniz. Söyleyeyim. Sen diyelim bugün 2 hafta bir ay bekleyeyim dedin. Bir ay sonra karar vereceğim çıkmaya. Bir ay sonra çok başka bir yerde olmaz bu borsa. Yani neden olmaz biliyor musun? Çünkü çok düşmüşken bu kararı verip vermeme karmaşasına düştün ya. Diyelim daha da düştü anormal. Ya zaten sen o tarihin gelene kadar bir tepki alışıyla senin sattığın yerlere yakın yerlerde olur fiyat. Yani öyle çok aman aman korkmalık bir durum yok bu borsalarda. Tepki alışı gelir, çok düşmüşse tepki alışı güçlü gelir. Yani sen o bekleme kararınla %3-5 daha zararla belki çıkma kararını alırsın. Ama aldığın karar çok daha sağlıklı olur ve o manipülasyondan etkilenmemiş olursun. Bu yaptığım çıkarımla böyle dönemleri daha iyi yönetebildim. Geçenlerde de söylemiştim. Ayı kapamak lazım. Bu vesileyle söyleyeyim. Önümüzdeki hafta bir tatile de çıkacağım. Yani şimdiden söyleyeyim, fiyat hareketlerinden de bağımsız. Önümüzdeki hafta yayın yapamayacağım. Ama ekstrem hareketler olursa tatilde de sizler için yine video çekerim. Bu hafta birlikteyiz. Önümüzdeki hafta 5 gün yokum. Onu şimdiden bildireyim sizlere.
Bu günleri öyle yöneteceğiz. Ve bu sayede neler olacağını şimdi size söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar, bunu böyle yönettikten sonra para kazanabilmeyi öğreneceksiniz. Yani göreceksiniz bakın, tamam şu an %30'dur zararın, 20'dir her neyse, artıya geçebilmeyi göreceksin. Yukarıda satsaydık daha çok kazanırdık. Bak yukarıda satsaydın bilebilecektin ve sen para kazanabilen biri olamayacaktın. Bu şekilde para kazanabilen biri olacaktın. Ama o zaman ne olacak? Mesela bundan 3 ay sonra para kazanabilen biri oldun. Ama soracaksın ki ya ben enflasyonun altında kaldım abi. Kazanabilen olduk da Gürbüz, bu güzeldir. Şimdi bu soruyu sonra tartışacağım. Ve diyeceksin ki neyi hata yaptım? Aa, ben ilk alırken çok kendime inandım. Kademeli almam lazım. Tamam, bu da yeni bir aşama olacak senin için ve kademeli almaya başlayacaksın. Ardından yine böyle enflasyonla kafa kafaya gelmeye başlayacaksın bu yönetim tarzınla. Diyeceksin ki ya yeteri kadar kazanamıyorum. Aa, orada o zaman riskleri yönetmek, belki bir savaş mavaş olacak orada. Ya gümüş mümüş işte tahvil, biraz portföyü daha genişleteyim diyeceksin. Ve para kazanabilmeye başlayacaksın. Ardından zengin olma level'ı gelecek. Onu abonelerle başlattık belli ölçüde aslında. Geçen hafta bir hisse üzerinden amacımız kazanmak değil zengin olmak diye bir video yayınladım abonelerle. Orada işte bir paylaştığımız hisse %100'e geldi dolar bazlı. Oradan zengin olmak için ne yapmamız gerekle ilgili konuşmalara başladık. Zengin olma amacına başlayacağız. Yani arkadaşlar bu işler tabii ki bir aşama. Sen bu borsalardan büyük para kazanmak istiyorsan tabii ki belli aşamalardan geçmen gerekiyor. Ama bu aşamalardan geçerken tavrın, yorumlayışın, yaptığın çıkarımlar çok önemli. Ya Gürbüz bu kadar karışık mı abi? Üstten satsaydık buradan alsaydık. Evet bilebilirdin ama para kazanabilen biri olamazdın. Para kazanabilen biri olmanın yolları bunlar. Evet bu yollarda bazen ekstrem sonuçlar, öngörülerin dışına çıkmalar gibi durumlar olamıyor mu? Olabiliyor. Ama en ekstrem durumda bile düşüşün başladığı gün geliştirdiğim strateji artıdaysa benim, biraz söylediklerimi ciddiye alman gerekiyor diye düşünüyorum. Çok daha artılarda da olacağız. Sadece doğru çıkarımları yapabilirseniz. Herkese iyi günler.